Heh. Orkun, Orkun, Orkun.
Ay ne yazayım 5000 TL'ye ne yazılır? Gerçi dur, 4300'üm kaldı. Gönderiyorum. 4300 TL. 4300 TL gitti, 4300 TL gitti. Herkese
Ulan piç Orkun, o kadar arkadaşlığımız var. Gelen insan bana atar değil mi?
Orkun. Yakın zamanda
Ne güzel bir altıda bir link bırakırdın.
insanların yayıncılara bağış yaptığı videolara denk geldim. Bu videoları izlediğimde benim ilk YouTube'a başladığım günler aklıma geldi. İlk YouTube'a başladığımda arkadaşlarım bana hiç destek olmuyordu.
Ben de çekeceğim böyle bir video.
Aksine köstek oluyorlardı. Ve hani çok isterdim ki bana böyle maddi manevi destek olabilsinler, olsunlar. Ben de bugün yeni başlayan canlı yayıncıları, Twitch yayıncılarını bulup onlara böyle bir destek olmak istiyorum. Onlara bağış yapmak istiyorum ki daha
Niye 10.000 TL yapmış oğlum ya? Niye 10.000 TL yapmış ya? Size bir şey diyeyim mi? Ben bir videoyu 1000 liraya sıkıştırırım. 100 lira 100 şey 1000 liraya bitiririm bir videoyu.
yaptıkları şeyde böyle daha ne bileyim daha cesaretlensinler, daha motive olsunlar. Bu video totalde 10.000 TL
La Turgut bana attı 10 lira. Adam 5000 atıyor.
başlayacağız. Bu videodan sonra muhtemelen birilerinin de bana bağış <laughs> yapması gerekecek. Evet, 10.000 TL çok ya. Belki düşünsene bak, donation'da o motiveyle bir de bu videonun yayınlanması da belki insanları motive eder. Biri gidip ileride çok büyük yayıncı oluyormuş. Sonra gelip teşekkür ediyormuş.
Evet Hasan.
Çok mutlu olurum. Değil mi? Çok güzel olur. İnşallah öyle şeyler görürüz. Hadi bakalım. 10.000 TL. Hop 10.000 TL. Ay, ay inşallah düzgün insanlara gider bu 10.000 TL.
Ulan yalnız Orkun arkadaki DX Racer reklamı olmasın diye mi kapatmış lan? Hani ileride koltuk sponsor alırım diye öyle bir şey mi yapmış acaba? Niye buraya bantlamış?
10.000 TL. Ay, ay inşallah düzgün insanlara gider bu 10.000 TL. Allah. <laughs> 10.000 TL. Başlıyorum. Samet Parlak 40 izleyici.
Bana da gelir belki.
Samet'in interneti kötü ya da bilgisayarı kötü
Tek atan değil mi?
Aha. Tek atan değil ya.
çünkü görüntü kalitesi patates. Samet'ten ilk talebim, şimdi bir
Aldım onu.
Oğlum siz niye lamayı açmadınız geçenki maç?
ufak ufak donationlarla başlayacağız. İlk olarak saz çalmasını isteyeceğim. Bak şu arka planda Samet'in sazı var. Ha bu arada bağışlara gönderdiğim isim Ramazan Mübarek. 10 TL'ye gönderelim. Saz çalar mısın? Rica ederim. Açtım yine. Ay çok heyecanlı. 10 TL yaptık ama olsun, çok heyecanlı. Ha geldi. Ramazan Mübarek 10 TL gönder. Yayın takıldı. Ama adam oyun oynuyor. Nasıl
Saz
Sıkıyor.
saz çalsın?
çalar mısın?
Saz çalar mısın?
Yok lan, sen niye oynuyorsun sanki,
Evet, arkada saz var.
Sazın akordu falan telleri çok kötü ya.
ben bunu demedim.
Yaptırayım onu, bir dahaki yayında çalayım.
Allah geldi, 25 lira donation'ımız geldi, tamam.
Altımı korudum beyler. Alo.
Ay, çok heyecanlandım. Hadi kazandın, tebrikler. Saz çal.
Dur şimdi.
Saz çal, saz.
Saz çalar mısın dedi bir kardeşimiz.
Ha, o kardeşiniz benim.
İsmini bir okuyayım. Ramazan Reis. Eyvallah Ramazan Reis. Ne çalayım baba?
Şu an cringe'in diplerindeyim. Teşekkürler Ramazan Reis dedi. Cidden akordu yokmuş ya. Sen adamsın yazıyorum. Tamam hadi 100 100 göndereyim. Ay bak, bak ne olacak biliyor musun? Bu videodan sonra ben bağımlılık yapacak. Ben de bütün paramı satıp homeless olacağım. Bütün herkes her şeyimi bağışlayacağım bu gidişle.
Sözüm çare etmiyor yare.
Pek bunun danslığı değil ama olsun. O böyle oturmaya mı geldik? Aa, ekranda çıkmadı ama donate gördü o.
Kendim ettim.
Sen adamsın.
Yeter herhalde biraz. Bu kadar.
Valla.
Kanka gittim, özlemişim lan, bayağıdır çalmıyordum. 100 lira atmış Ramazan sonra da.
<laughs> Ha, gördü şimdi.
Ramazan kardeşim eyvallah. Sen chatte yazar mısın? Discord'uma da gel, bir görüşelim ya.
Ramazan kardeşim eyvallah diyor hala. <laughs>
Yani tanışalım yani. Kanka şimdi bana şey diyecekler, 100 lira atan da tanışıyor, 2 lira atan da tanışmıyor ama öyle yani, yapacak bir şey yok.
Ramazan değil benim adım. Ramazan mübarek. Ablacım. Ne? Rüzgar Deli Kurt. 2 lirayla beyan edelim.
Gidip karşı kırmızı bufa ölürsen bir 50 daha geliyor.
Kime yürümüyor?
Gidip karşı neye ölürsen?
Kırmızı bafa. Ölmeyecek misin? Lütfen ölür müsün? Ha, zaten öldü ama bak el aleme ölme. Kırmızı bafa öl lütfen. Takımını satmadın. Bu bir testti. Seni tebrik ediyor. Yayıncılık hayatında başarılar diliyorum. Bu tam şey andaçyası gibi olmadı. Öyle mezuniyet andaçyası. 800 liraya gönderiyorum. Sonra tekrar para yükleyeceğim. Gönder. Aa 800 lira. Hayatımda ilk defa birine 800 lira donation gönder. Biri bana 800 lira donation gönderse ben yayında kafayı yerdim, zıplardım. Masayı bilgisayarı kırardım. Ne tepki verecek acaba? Aa 800 lira çok para. 800 lira çok para. <laughs>
Hi Isabel, hoş geldin.
Ben daha çok heyecanlandım, dur. Abla heyecanlanmadı. Gördün mü abla? Abla? Rüzgar Deli Kurt.
Takımını satmadın, bu bir testti.
Rüzgar Deli Kurt.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Desteğin için de tekrar tekrar teşekkürler.
Bu ne oğlum?
Tekrar tekrar.
Bu ne oğlum? Ulan ben <laughs> bu yayıncıların ilk başında şu an bile bayağı bir tepki verin de ilk başlarda çıldırdım yani.
Tekrar tekrar teşekkürler de rica ederim de. Bak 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 biri chatte şey yazmış. O bağış bana gelecek. Şu an dışarıda çıplak koşuyordum yazmış. Ben de dışarıda çıplak koşuyordum o bağış bana gelse. Chat çok haklı şu anda. Zaten 20 kişi izliyor. 3 kişi var chatte. Asgari ücretin yarısını yolladım ben ya.
Yılın en soğukkanlı yayıncısı ilan ediyorum. Rüzgar Deli Kurt da buradan.
Bir şey
Yılın... Dur bir şeyler diyor.
Ben şu an bağışı yeni görüyorum.
Ha başı yeni görüyordur.
Millet de ona şey diyor.
Oha. <laughs> Dur ya.
O sayıyı görmemiş. Hoş geldiğini sanmış.
Gerçek miydi o ya? Bir saniye dur, olayın şu an şokundayım.
Evet, çok tatlı sesi.
Ben görmedim şeyi.
O miktarı görmemiş. Evet şu an şok oldu ya.
Gerçekten şokum yalnız.
Gidiyoruz başkasına geçiyoruz. Büyük yayıncılara da bakalım bir.
Bir fark eden bir şey olmadı.
Şu an Batu Fortnite yayını yapıyor. Batu benim en sevdiğim yayıncılardan ve Fortnite'te inanılmaz iyi oynuyor. Bence Türkiye'de en iyi oynayan insanlardan bir tanesi. Of 200 TL yolladım. Ah. Vallahi 200 TL yollandı. Vallahi yollandı. Dur hemen çıkıyor zaten Batu'da.
Tamam 3 aylık aboneler bitmiş. 3 aylık aboneler değil bu arada. O aboneler 3 aylık değil.
Aylık aboneler bitmiş.
Ben zengin oluyorum bu arada. Çaktırmadan. Oo iyi para iyi para.
Bil bakalım ben kimim?
Orkun sensin abi biliyorum.
Bak. <laughs> O Orkun sensin biliyorum dedi direkt. <laughs>
Ya şimdi teknik olarak ben bu parayı sana geri verebilirim istersen ama.
Bak teknik olarak geri verebilirim oraya. <laughs>
Önceden görüşmüş herhalde.
Hay YouTube yazıyor herkes. <laughs>
Video çekeceğini falan söylemiş herhalde.
Pembe Pati diye bir yayın yapıyor. 20 kişi izliyor. Dikiş Nakış Gaming gurur.
Ne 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 ne. Allah kabul etsin.
En sevdiğin YouTuber diye sorayım.
Ne zaman açıyorsunuz? Yarım saat var.
Donation çıktı, Ramazan mübarek donate attı.
O arkanda. Ramazan mübarek donated. 10 TL bağışlamış. Teşekkür ederim Ramazan mübarek. En sevdiğin YouTuber Türk.
Rica ederim.
Beni ayıplayacaksınız da ben YouTube'da hiç aram yok. Aa bir dakika, en sevdiğim YouTuber var. Neydi adamın ismi? Barış Özcan'dı sanırım ya.
Evet Barış Özcan.
Aynen. Barış Özcan.
Barış Özcan biz de seviyoruz. Ben de en içten dileklerimle takip ederim.
İyi, yüksek ve çok zeki bir adam.
Yolladım. Hah geldi. Geldi.
<laughs> Ramazancığım çok teşekkür ederim yeteri bağışın için. Barış Özcan'ı ben de enişten dileklerimi takip ederim. <laughs> Enişten dileklerimi takip ederim peki.
Aa, ölüyorum şu an. Ramazancım teşekkür ederim dediğine. Aa!
Ya ne bekliyorsun Orkun? Ramazan diye atıyorsun.
Benim adım Ramazan değil. Ben mübarek Ramazan'ım. Ben bir ayım, ay. <laughs> Bir insan değilim ben. Adım Ramazan değil.
Mübarek Ramazan yaz bari. Ramazan mübarek yazarsan millet öyle anlar.
Ramazan mübarek yazıyor orada kocaman. 100. Yolladım yeter ya.
Her şey Mesut'un dediği aklıma geliyor.
Aa geldi. 100 TL gel.
Ramazan ne yapıyorsun Ramazan? Ramazan coşturuyor şu an. Adım Ramazan değil, Ramazan mübarek yazıyor orada kocaman. Evet, teşekkür ederim tekrardan 100 TL'lik bağışın için. Adın ne o zaman?
Şu an Pembe Pati'ye 1000 TL yolluyorum. Bir tane de izlemesi için video atıyorum. 1000 TL. Şu ana kadar yolladığımız en yüksek meblağ. Yolluyorum. Dadan! 1000 TL yolladım. Ne tepki verecek acaba? 1000 TL yolladım. 1000 TL 100 diye görecek. Bence inanmayacak 1000 olduğuna.
Merhabalar. Ne zaman gelsem Fortnite hiç bilmiyormuşuz yani. Çok
Ben muhtemelen donate alan kişiden daha heyecanlıyım.
Bir erkek genci nasıl taşır? Onu göreceğiz.
Geldi, geldi.
Ya abla insta versin. Oğlum ne taktın Mert?
Ha şu an gördü galiba.
Nerede o?
Yanda.
Burada.
Şu an yanda gördü galiba.
Ramazan sen ne yaptın? O ne ya?
Kaldır onu.
Abi ben yanlış görüyorum herhalde ya da bunda bir tuhaflık var bilmiyorum.
Ha, ben seni kaldırdım.
1000 TL bağış geldi şu an.
Ya bize de atsın ya. Tövbe
Bunu izler misin? Süper bir kanal. Eyvallah izlerim de şaka değil mi o? 1000 TL. Şakadır herhalde.
Şaka olmaz. Gel kız buraya gel, gel malzemem yok.
Bırakın lan beni, öleceğim ben. Ben öleyim şurada ya.
Ya niye ölüyorsun? Gel buraya.
Şaka
İnanamıyor. Aa çok güzel, çok heyecanlı.
Aa, şu an şok oldum ben ya.
Ben daha çok heyecanlıyım.
Hemen yayını.
Ya inan Ne diyeceğimi bilemedim şu an. Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Bu arada ben sizi satıyorum. Lamaya gidiyorum.
Kesene bereket. Allah daha çok versin. Ne diyeyim.
Maşallah ya. Vallahi ağlayacağım şimdi.
Mersi. Utandım oldu.
Aa, utandı ya. Ay çok tatlı. Pembe Pati. Bundan sonra favori Twitch yayıncım Pembe Pati. Ay çok uzun zamandır Minecraft görmüyordum ya. İyi yayınlar deyip de helalinden 5 lira gönderelim. Galiba. <laughs> Donation sesinden korktu. <laughs> Hiç ses yok ya sağda solda. Ödü koptu herifin.
Teşekkür ederim bağış için.
<laughs> Gördüm en komik bağış tepkisi.
Ramazan mübarek. Teşekkür ederim bağış için.
Ay canı çok sıkkın ya.
Biraz canım sıkkın.
Niye?
Kusura bakmayın, kafam çok dağınık. Yayını bile kapatmadım yani. Hani burada sizinle vakit geçirirsem belki kafam dağılır diye şey yapıyorum da konuşasım pek yok.
Hayda. Bakalım bir huyuna gidelim. Neye sıkılmış canı?
Yok hocam ya, pek anlatılacak bir şey değil ya. Artık hayatımda olmayan birileri. Hayatımda olmak istemeyen birileri.
Artık hayatımda olmayan birileri.
Aga be.
Aşk acısı evet.
Bu kadar çok.
Galiba bağış sesi biraz fazla.
Ses tonumu değiştirmem gerekiyor. Benim bu kalp krizinden götürtecek bir gün. Hayırdır ne canın sıkıldı demiş. Kız meselesi arkadaşlar.
500 TL yollayacağım abi. Bir sonrakini 2000 yollarız. Canı çok sıkılmış, canı sıkılmış. Ama tam, tam, tam o yolu yaparken koyacağım. Atacağım ki düşsün. <laughs> Ay şu an tam korkacağı bir zaman. Bak şimdi dur bak atacağım. 500 TL gönder, 500 TL gönder. Canı sıkılmış, umarım mutlu olur. Umarım iyi gelir. Bak şimdi bak yerinden zıplayacak. Bak kesin zıplayacak. Bizim donation niye gitmedi?
İnşallah gitmez.
Evet. <laughs> Yine kork.
Vallahi bir gün kalpten gideceğim.
Hayır.
Şu an şok oldu.
Bak mutlu oldu ama.
Oğlum ne yaptın ya? Şuna bak ya. Bir aydır ilerlemiyordu a**ına koyayım. Neredeyse çeyreğe geçti.
Ay.
Çeyreğe geçti ya.
Ay. Bak ekran kartı alacakmış, onun şeyini doldurmuş adam.
Hocam teşekkür ederim ya. Sağ olasın. Ama hani oğlum bu çok fazla ya. Bu ne oğlum? <laughs> Gerçekten bir kızdan gerçekten hoşlandım. Gözüm kör olmuştu. Kusurlarını bile görmüyordum yani. Her şeyimle iyi olmaya çalıştım. Yalnız bir anda soğudu, bir anda değişti. Yıllardır istediğim o hani hayal ettiğim kişi olduğuna belki kendimi inandırdım.
<laughs> Bir şeyde chatte şey yazmış. Adam 500 lira attı, biz buraya nasıl geldik abi? Şu an hayatımda yaptığım en yüksek donate'i yolladım. 1000 yolladım galiba. Ama 2000 dedim.
Oğlum,
Değil gülümseyen surat.
ya oğlum <laughs> ne yapıyorsun ya? Abi sen ciddi misin ya?
Çok canı sıkılmış adamın ya. Olsun, iyi gelmiştir umarım, mutlu olmuştur Ahmet. Vallahi umarım çözersin problemi abi. Bence de sıkma kimse için de canını. Vallahi önemli değil bence. Evet. Son donation'ımız, son bağışımız ve 5000 TL bağış yapacağız. LoL oynayan Senna diye birisini buldum. Yolladım ki birazdan hepimiz şaşıracağız. Birazdan ben... Birazdan şaşıracaksın.
Birazdan şaşıracaksın.
Neye şaşıracağım Ramazan?
Neye şaşıracağım Ramazan?
Hadi bakayım şaşırt beni.
Hadi bakayım şaşırt beni dedim. Vallahi çok şaşırtacağım. Abi 5000 TL. Abi 5000 TL bak bu arada arkadaşlar çok ciddi söylüyorum, 5000 TL çok büyük para. Yani asgari ücret 1600 TL, 5000 TL çok büyük para. Dolar çok arttı, her şey çok arttı şu anda. Gerçekten bu videodan sonra benim de bağış yayını açıp <laughs> kendime bağış toplamam gerekebilir. Yazsam 5000 TL gönderirken ne yazılır ki? Evet. Yayınlarını her zaman görmek istiyoruz. Ne bileyim, bilmiyorum ki. Antakya'sı gibi. Umarım bu parayı <clears throat> güzel şeylere harcarsın. 1996'da bir kere yaşıtız. Boğaziçi Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği okumuş. Ben de İngilizce öğretmenliği okuyorum. İlk sezondan beri LoL oynuyormuş. Tamam. Ben o samimiyeti kurdum. 5000 TL bastım. 5000 TL. Bir dakika ne oldu? 1000 TL gitti. Niye 5000 gitmiyor? 1000 TL gördü, dur.
Parayı güzel şeylere harcarsın.
Ne oldu?
Şok şu an. Ne oldu?
<laughs> Ramazan ne yaptın?
Ramazan ne yaptı? Benim adım Ramazan değil. Ben bir ayım.
Oğlum biri de ekranı düzelt yapıyor. Deli misin?
Teşekkür ederim Ramazan. Yemin ederim masum bozuldu. RAM'ler pahalandı. Nasıl ağlıyordum, nasıl ağlıyordum.
Oley be, işe yarayacak o zaman. Mouse'u bozulmuş, RAM'ler pahalandı diyor. Ben kalan 4000'i de yollayacağım.
Teşekkür ederim Sezgin.
İnşallah daha iyi bir yayıncı olursun ya. Aynı yazayım 5000 TL'ye ne yazılır? Gerçi dur, 4300'üm kaldı. Hepsini yolluyorum. Ya çok akıllı bir kıza benziyor zaten. Eminim düzgün bir şey için harcar. Çarçur edeceğine inanmıyorum. Daha böyle ileriye adımlar atabilmek için kullanır diye ümit ediyorum. Ya da ne bileyim, çoksa belki öyle orada harcar. Gönderiyorum. 4300 TL. Bastım. 4300 TL gitti, 4300 TL gitti. Ha ölüyor bak şimdi, bak tam ölecek şimdi görecek bak şimdi öldü.
Ah, flash atamadım. Çok uzun sürdü. Öldüm bu arada.
Kalbim.
Tekerleme okuyacağım diye.
Çıktı, çıktı. 4300 TL. Çıktı. 4300 TL.
Ne oluyor?
Chat şok. Chat şok şu an.
Oğlum bitsin oyun. <laughs> Ramazan teşekkür ederim. Ama Ramazan diyoruz da bence Ramazan mübarek diyor çocuk. Adam deyip. Ay maçı sattım valla, üzgünüm.
<laughs> Maçı 5000 TL'ye sattın, değer bence <laughs> yazmışım.
Necisin, ne yaptın da bu kadar bağış atabiliyorsun?
Ama ismin Orkun Işıtmak yazınca çıkacak zaten.
Bunu bize anlat.
Ben hadi lan atla, ne olacak hadi.
Parayı ne için harcamak istiyorsun? Bu ses tonu nasıl? Güzel, fena bir ses tonu değil aslında. Bu tam şey değil mi? Bu ne sesi?
<laughs> Kettle olabilir hepiniz de yazıyor. Sen Sena'yı boş ver, Sena de <laughs> falan diyor oğlum Nusret. <laughs> Ramazan abi köpek ister misiniz eve diyor. Allah konuşacağız şu an, çok heyecanlıyım. Aldılar beni yukarı aldılar. Dur mikrofonu açacağım, tamam dur. İyi akşamlar.
Alo. Alo. Aa, iyi akşamlar.
Evet, sonunda duyuşuyoruz.
Şükür.
De hackliyor yani.
Vallahi ya, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir? Önce onu öğrenelim.
İsmim çok merak ediliyor ama ben ismimi gizli tutmak istiyorum.
Ya abi lütfen Sinan Çetin'le kedi müziği falan mı koyalım arkaya ya?
Tamam.
Gizli kalsın şimdilik diyelim. Bir evde kettle eksikse kettle olabilir mi yazdı.
Ben abi. Ben Sena'yım.
Evet. Peki köpek olmak isteyen de sen miydin?
Hav hav abi.
Başka ne gibi kabiliyetlerim var?
Ya sen ne istersen yaparız ya.
Hayda.
Orkun Işıtmak mı bu sese benziyor. <laughs> Evet, sen Orkun'muşsun. <laughs> Herkes sana Orkun Işıtmak diyor.
Bana mı?
Evet.
Ya tamam, herkes anlamış zaten, tamam evet Orkun'um, ne yapayım yani. <laughs> Bütün chat anladı sesten, o kadar ses değiştirdim. Herkes de anlamış, ne yapalım yani. <laughs> Hay Allah ya.
Ben şu an kriz geçiriyorum. Orkun Işıtmak'la mı aynı odadayız ya?
<laughs>
Ece diyor ki Orkun'un kettle'ı olmak daha güzel olur bu arada.
<laughs> Yayınlarında çok güzel. Bir saattir falan buradayız zaten. Bayağı şey yaptık yani. Ben teşekkür ediyorum. Kaçıyorum. İyi yayınlar sana da. Abi çok güzeldi. İnanılmaz iyiydi. Çok eğlendim yani. Hani yaptığımız bu en yüksek bağışın hak eden birine gittiğine inanıyorum. Umarım bu videodan sonra da daha fazla takipçisi olur. Baktığımız herkesin umarım daha çok takipçisi olur. Çok güzeldi ya. Ya ben bunu bir seri yapmak istiyorum ama durumum yok. <laughs> Yani bu videoyu seri yaparsam vay bizim halimize, yani dolar da arttı biliyorsunuz. Evet. Videoyu beğendiyseniz ve daha çok bunun gibi video
Oğlum niye bana taktınız siz chatte? Benim bir moralim gitti, benim bilmem neyim gitti. <clears throat> Oğlum 5 senedir yayın yapıyorum. Benim aldığım bağışın haddi hesabı yok yani. Yani her yayında Allah'a şükür hayvan gibi donate alıp hayvan gibi de subscribe alıyorum. Benim izleyicim düştüğünde de arttığında da bunda değişen hiçbir şey olmadı. Herkes desteğini esirgemedi benden. Yani benim burada ay keşke biri bana kalkıp 4000-5000 lira gönderecek diye şey yapmama gerek yok yani. Sağ olsun benim izleyicilerim destekliyor. Siz niye öyle bir düşünceye kapıldınız ki? Onu anlamadım. Ben gayet mutluyum yani şu anki hayatımdan. Benim izleyicilerimin desteğinden. Sadece video hakkında bölüp yorum yapmak istemedim. Çünkü Orkun zaten sürekli konuşuyordu videoda. Düz bir şekilde video izleyelim dedim. Niye sinirleneyim? Niye triggerlanayım? Niye takayım oğlum? İzledik işte videoyu. <laughs> Allah Allah. Ne zaman dönüp chat'e bakıyorum. Neco triggerlandı. Neco tırnaklarını yiyor. Neco sinirlendi. Neco içerledi. Bilmem. Keşke Neco'ya da atsalar bir. La Allah Allah. <laughs> PUBG Sniper.